Merhaba arkadaşlar, ben Emre Buğra Akgün. Bugün size elektrik, elektronik ve gömülü sistemler alanında dikkat çekici bir gelişmeden bahsedeceğim. Tesla'nın Full Self-Driving yani otonom sürüş sistemi için geliştirdiği özel yapay zeka çipleri olacak bunlar. Tesla birkaç yıl önce Nvidia'nın çiplerini kullanmayı bırakarak kendi donanımını tasarladı ve buna FSD Computer veya Hardware 3 dendi. Bu çip aracın üzerindeki 8 kameradan gelen görüntüleri gerçek zamanlı olarak işleyebiliyor ve saniyeler içinde sürüş kararları verebiliyor. Bu oldukça önemli bir haber. Çünkü otonom sürüşte artık sadece yazılım değil, yazılıma özel tasarlanmış gömülü donanım trendi de doğdu. Bu Tesla'nın yaklaşımı şu anda sektörün büyük bir kısmı tarafından da örnek alınıyor. E, istiyorsanız hemen uygulama alanlarına ve amaçlarına geçelim. Şimdi uygulama alanları ve amaçlarına geçtiğimizde sorumuz şu olacak. Peki Tesla bu gömülü yapay zeka çiplerini ne amaçla kullanıyor? Bunu da dörde bölebiliriz. Stabilite ve sürdürülebilirlik, güvenilirlik ve sorumluluk, erişilebilirlik ve gerçek zamanlı görüntü işleme. Şimdi bunlardan da işte kısaca bahsedelim. Ya aslında gerçekten hani dediğimiz gibi bu gömülü yapay zeka çiplerini ne amaçla kullanıyor sorusunun cevabı oldukça net zaten bu dediğimiz şeylerden kaynaklı. Bu donanımın temel görevi aracın etrafındaki dünyayı görmesini sağlamak. Kameralardan gelen işte veriler çip üzerinde işleniyor ve araç şeritleri, yayaları, trafik ışıklarını ve diğer araçları ayırt edebiliyor. Bu bilgilere dayanarak da hızlanma, işte fren, şerit değiştirme gibi kararlar tamamen araç tarafından veriliyor. Bu sistemin gömülü olmasının avantajı şu. Araç veriyi buluta göndermiyor. Yani internete bağlı olmasa bile kararlarını anlık olarak görebiliyor. Bu da hem gecikmeyi azaltıyor hem de güvenliği arttırıyor. Ayrıca bu çip önceki nesil sistemlere göre çok daha az enerji tüketiyor. Bu da elektrikli bir araçta ciddi bir avantaj. Yani kısacası bu Tesla çiplerle beraber sürüşü daha güvenli, daha hızlı ve daha verimli hale getirmeye hedefliyor. Şimdi eleştirel ve etik değerlendirme kısmına bakalım. Burada eleştirel ve etik değerlendirme kısmına baktığımızda bu teknolojinin güçlü yanları olduğu kadar riskleri de var. Ya avantaj olarak da işte otonom sistemler insan kaynaklı hataları azaltıyor, trafik güvenliğini arttırabilir ve en uzun vadede ulaşımı daha erişebilir hale getirebilir. İşte sistemin gömülü çalışması aynı zamanda veri gizliliği açısından olumlu.
Çünkü ham görüntüler dışarı çıkmadan araç içinde direkt işleniyor. Ama işte olumlu olduğu kadar olumsuz olabileceği tarafları da var. Yani olumsuz demeyeyim, soru işaretleri var diyelim. Örnek vermek gerekirse işte yapay zekanın yanlış bir karar vermesi durumunda kazanın sorumluluğu kime ait olacak? İşte sürücüye mi, Tesla'ya mı yoksa işte algoritmaya mı? Ayrıca kameraların sürekli kayıt yapması hem mahremiyet hem de işte veri güvenliği açısından da hala tartışılan bir konu. Avrupa Birliği'nin AI Act düzenlemesi otonom araçları yüksek riskli sistemler arasında değerlendiriyor ve şeffaflık ile güvenlik testlerine zorunlu olmasını öneriyor. Son olarak da bu cihazın ya bir cihazın, yani bu cihazdan kastımız bir cihazın insanların hayatı ile ilgili kararlar vermesi her zaman etik açıdan incelenmesi gereken bir konu. Bu nedenle de gömülü AI sistemlerinde güvenlik, işte hesap verebilirlik ve insan kontrolü her zaman daha ön planda tutulması gereken bir şey. Ee, sonuç olarak özetimize gelirsek de Tesla'nın FSD Full Self Driving için geliştirdiği yapay zeka çipleri gömülü sistemlerin geleceğini şekillendiren çok önemli bir adım. Hem elektronik işte hem yazılım hem yapay zekada birleştirdiği bu yapı otonom sürüş teknolojilerinin nereye evrileceğine dair güçlü bir örnek sunuyor. İşte sınırlarını, yapay işte elektroniğin sınırlarını ve işte yapay zekayı genişletmesi zaten söylediğimiz şeyler. Burada da kaynakçalarımız MIT olsun, Nature olsun, EU AI Act olsun. Bunlardan zaten bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Emre Buğra Akgün. Umarım faydalı şeyler sunabilmişimdir. İyi günler.